Çok yemek seçiyor. Biz bu yemek konusunda anlaşamıyoruz.
Sakın. Bak sakın.
Bak anladı ne demek istediğimi. Pırasa diyeceğimi anladı çünkü.
Bahçesinde pırasa, yaprağında kar yağsa, dünyaları verirdim böyle sevdim olsa.
Allah belanı.
Evde pırasaya hasta hasret kaldık.
Didem sus.
Sustum sustum tamam. Özür dilerim tamam hadi.
Pırasa kelimesine karşı... İyi misiniz Muhammed Bey? Aa!
Çok yemek seçiyor. Biz bu yemek konusunda anlaşamıyoruz.
Sakın. Bak sakın.
Bak anladı ne demek istediğimi. Pırasa diyeceğimi anladı çünkü.
Allah belanı.
Evde pırasaya hasta hasret kaldık.
Didem sus.
Sustum sustum tamam. Özür dilerim tamam hadi.
Pırasa kelimesine karşı... İyi misiniz Muhammed Bey?
Bahçesinde pırasa, yaprağında kar yağsa, dünyaları verirdim böyle sevdim olsa.
Aa!
Evde pırasaya hasta hasret kaldık.
Didem sus.
Sustum sustum tamam. Özür dilerim tamam hadi.
Pırasa kelimesine karşı... İyi misiniz Muhammed Bey? A, B, A, B, A.